Merhaba, ben Doktor İpek Aksoy, protez uzmanıyım. Biraz da dijital gülüş tasarımından bahsedelim. Dijital gülüş tasarımı yaparken öncelikle sizlerin birçok açıdan fotoğrafınızı ve videolarınızı alıyoruz. Fotoğraflar ve videoları dijital ortama aktarıp, dijital ortamda dişlerinizde değişiklikler yaptığınızda görünüşünüz nasıl olacak? Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ve bu çalışmalardan mockup dediğimiz bir öngörü modeli elde ediyoruz. Ve bu modeli tedaviye başlamadan önce ağız içerisine uyguluyoruz. Bu uygulamada yine değişiklikler yapabiliriz. Sizinle beraber yol aldığımız bir tedavi süreci bu. Bu süreçte bu model üzerinde değişiklik isterseniz boyu, rengi, formu ile ilgili dişlerinizin bunları yapıyoruz. Daha sonrasında ana tedavi aşamalarımıza geçmeye başlıyoruz. Ağız ve diş sağlığınızla ilgili her türlü sorunuz için bizlere ulaşabilir ve hasta danışmanlarımızdan bilgi alabilirsiniz.